Merhaba canlarım, merhaba güzellerim. Gülümsüyorum, gülümsüyorum çünkü bir ülke ya da bu ülke Cumhuriyet tarihinde bu kadar beceriksiz, bu kadar başarısız, bu kadar panik halinde ülkeyi ve ekonomiyi yöneten bir başka iktidar görmedim. İnşallah bundan sonra da hiç görmeyiz. Evet, hoş geldin IMF. Ben herhalde değil mi? Bir buçuk yıldır herhalde zannediyorum en az bu konuda konuşuyorum, yazıyorum. No way out. Faizler 50 puan değil, 100 baz puan da değil. Ben en çok 100 baz puan diyordum, hatırlıyorsunuz. 200 baz puan, yani 2 puan düşürüldü. Peki ne oldu? Hayır, faizler düştü de ne oldu? Faizler düşünce, 2 puan düşünce ekonomi harekete mi geçecek şimdi? Millet bankalara mı saldıracak? Bana para ver, bana para ver, kredi ver. Ben de gidip televizyon alayım, buzdolabı alayım, çamaşır makinesi alayım, otomobil alayım, tatil yapayım. Ya bir gariban ya da diyelim ki hadi sayıları giderek bitişe doğru giden orta direk bir aile, ya ben bir yılda 10 bin liralık kredi ödeyebilirim dedi. Yaklaşık ayda 1000 lira, hatta 900 küsür lira değil mi? Öderim dedi. Gitti. 10 bin lira kredi aldı. Ya 10 bin lira kredi aldığında mevcut faizlerle 1800 lira verecekti yılda faiz. Şimdi 1600 lira verecek. Ya 200 lira ya. 200 lira yılda fazla faiz ya da eksik faiz ne fark edecek ya? Sanayici yatırım yapıyor. Diyelim ki gitti 10 milyon lira aldı, lira. Kredi aldı. Ya ne fark edecek ya? 200 bin lira fark eder bir senede faizi. 200 bin lira. Yani bir yılda 1 milyon 800 bin lira faiz ödeyecekken 1 milyon 600 bin lira faiz ödeyecek. Ya bunun neresi cazip ya? Bunun neresi cazip? Gelelim öbür sınava. Diyelim ki enflasyonla mücadele ediyorsunuz. Enflasyonla mücadele etmek için de para politikalarınızı sıkılaştırdınız. Ya daha Merkez Bankası Başkanınız 2 ay önceye kadar sıkı para politikasından, sıkılaştırılmış para politikasından vazgeçmiyoruz demedi mi? Ondan önceki Merkez Bankası Başkanınız da zaten sıkılaştırılmış para politikası uygulamak için gelmedi mi göreve? Ay ne olacak şimdi? Diyelim ki Sıkı para politikası uyguluyordunuz. Şimdi bu gevşek para politikası mı? Ha, gevşek para politikası nasıl olacak şimdi anlamıyorum. Bankalar diyelim ki ellerinde 1 trilyon liralık boş kaynak var. Yani kredi verecekler ama isteyen yok. %2 daha pahalı. Ha şimdi bankalar bu 1 trilyon lirayı diyelim ki yuvarlak atıyorum. Afaki konuşuyorum. 1 trilyon lira parayı çıkaracaklar. Diyecekler ki koş vatandaş koş. Size %16 faize yıllık para borç veriyoruz. Ki tabii %16 onların aslında biliyorsunuz maliyetleri. Hadi vadesiz mevduatlarla beraber paçal maliyet diyelim. Daha düşük %16 faizle kredi kullandılar. Yahu yine çok yüksek. Eğer faizleri düşürmek amacınızsa bu değil. Bu olamaz zaten, mümkün değil. Sıkı para politikasından gevşek para politikasına geçmekse bunun neresi gevşek para politikası? Hani piyasada para bollaşınca enflasyon artıyordu? Öyle diyordunuz ya ya. Şimdi düşük faiz deflasyonist politika mı olacak yani? Ya Recep Bey kusura bakma arkadaş. Arkadaş diyorum kusura bakma. Ama bırak bu işleri. Ne olursun bırak. Bak ülkeyi felaketin eşiğine getirdin, bıraktın. Aşağı aşağı ittirmeye çalışıyorsun. Bir taraftan yukarı çekmeye çalışıyoruz biz düşmeyelim diye. Belirli bir grup var düşmesin diye ekonomi iyice dibe. Sen öbür taraftan zorla zorla ittiriyorsun. Yapma kardeş, yapma arkadaş. Evet Cumhurbaşkanımızsın, saygı duyuyoruz. O ayrı bir şey. Seçilmişsin tamam. Ama kardeş, arkadaş ya bilmiyorsun ya. Bilmediğin bir işi de yaparken ne olur dikkatli ol. Yazık hepimize günah ya. Hepimize zarar veriyorsun. Ya canlarım biliyorsunuz benim dilimde tüy bitti. Kim bilir kaç kez Adam Smith'in o ünlü lafını size tekrar ettim. Ne demişti Adam Smith? Rekabeti yahut da arz talebi tam olarak anlatabilmek için bir papağana arz talep kanununu öğretin, onu iktisatçı yaparsınız demişti. Yahu ben ülke ekonomisini yönetenlere Adam Smith'in bu cümlesini kim bilir kaç kere tekrarladım, öğrenemiyorlar abi. Dün söyledim, sabah söyledim ya, para bir mal ve hizmettir. Tıpkı ev konut kiralamak gibi bir şeydir. Eğer bir mahallede ya da bir kentte ya da bir ülkede kiraya verilecek ya da evini kiraya vermek isteyen 100 kişi var fakat buna karşılık 120 kişi ise evi kiralamak istiyorsa o bölgede, o ülkede, o kentte kiralar yükselir kardeşim. Hadi oradan geçtik, gelin başka bir örnek vereyim daha kolay. Televizyon.
Piyasaya 100 lira, her biri 100 lira olan 100 tane televizyon çıkıyor, üretiliyor. Fakat 120 kişi 100 TL'den o televizyonları satın almak istiyor. Hayda hücum. Baktılar uyanıklar, aa bu iş iyi iş. Bu sefer ilk alanlar sıra kuyruk oluştu ya. Onar 15'er tane televizyon paraları da var ya spekülatörler gittiler. Sen bana 15 tane ver, sen bana 15 tane ver dediler. 100 tane televizyonu 3-4 kişi aldı. Ne olur? Hayır ne olur? Bu sefer o televizyona sahip olmak isteyen kişiler 100 liraya satışa çıkan televizyonları satın alabilmek için 120 lira, 130 lira, 140 lira vermeye razı olurlar. Bunun adı kara borsadır. İşin ilginci o televizyonları 100 liradan alan kişiler satarken sattıkları 140 liradan 150 liradan fatura kesmezler. Aksine 103 liraya 105 liraya fatura kesip satarlar. Geri kalan cebi 47 lirayı cebe atarlar, kayıt dışı. Ya anlatamıyorum ya. Ya anlatamıyorum ya. Ya bu ülkeyi yönetenlere ben bunu anlatamıyorum. Yeni mi anlatmıyorum? 30 senedir bu konunun mücadelesini veriyorum. Arz talep, arz talep, arz talep. Gerisi pasarya. Piyasa ekonomisinden başka da ekonomi dünyada yeryüzünde yok kardeşim. Yok ya. Ha eksikleri yok mu piyasa ekonomisinin? Elbette var, onu da anlatıyorum. Piyasa ekonomisinin en büyük eksikliklerinden bir tanesi, bir numarası Adam Smith'in dediği gibi ahlaktır. Ahlak insanları haksız rekabete zorlar. Ahlaksızlık, daha doğrusu ahlaksızlık tüccarı, sanayiciyi az mal üreteyim çok para kazanayım diye tahrik ve teşvik eder. Devletin görevine bunu denetlemektir. Müdahale etmek değil, denetlemektir. Başka? Devlet. Devlet kamu kurum ve kuruluşları yaratır bu konuda. Yaratır ama partizanca değil. İlk başladığımızda bu işlere 1950'den sonra tekrar aslında geriye döndüğümüz zaman Mustafa Kemal Atatürk döneminde yapılan bütün fabrikalarda fabrikanın planı programı neyse o kadar kişi liyakatine göre işe alınıyordu. Bu fabrikada kaç kişi çalışacak efendim Sümerbank'ta? 1000 kişi. 1000 kişi işe alınıyordu. Bir sene sonra 1050 kişi, 50 kişi daha alınıyordu. 1950'den sonra kurulan bütün fabrikalarda siyasetçiler seçim kazanabilmek için 1000 kişi çalışması gereken fabrikaya 1500, 2000, 2500, 3000 kişi aldılar. Bir yumurtayı 5 kişiye taşıdılar. Bir yumurtayı 5 kişi taşıdı. Tabii yumurta da kırıldı yolda. Ya anlatamıyoruz ya. Anlatamıyoruz. Askeri darbeler oldu Türkiye'de.
Bana sorarsanız Türk Silahlı Kuvvetleri'nin en önemli, en değerli, en ciddi alınması gereken maddelerinden biri İç Hizmetler Kanunu 35. maddeydi. Asker ihmal etti. Etti. Etti kabul. Ama ettirenler siyasetçilerdi. Ya dönün bakın geriye ya. Dönün bakın geriye. Bu sağcı iktidarların, bu dinci iktidarların, bu milliyetçi muhafazakar iktidarların Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne verdikleri zararın ne haddi var, ne hesabı var. Efendim solcular yönetsin yapmayacaklar mıydı? Büyük ihtimalle yapacaklardı ama olmayan ergi. Olmayan ergi. Evet, biz mesela İstanbul Belediyesi'ni, İstanbul şehrini Ahmet İsvan ve ondan sonra Kotiloğlu geldi, perişan ettiler. İstanbul'u perişan ettiler. Onlar solcuydu. Eğriye eğri doğruya doğru arkadaşlar. Eğriye eğri doğruya doğru. Popülizmle bir ülke yönetilemez. Kamu sektörü olmasın mı? Ben kamu sektörü olmasın diyen liberallerden değilim. Kamu sektörü olmazsa Adam Smith'in de dediği gibi zenginler çok seyrek de olsa, düğün dernek için bile olsa bir araya geldiklerinde piyasadaki fiyatları nasıl arttırırız diye aralarında konuşurlar. Bunun adı nedir? Kartelleşmedir, tröstleşmedir, tekelleşmedir. Aslında 5 tane fabrika vardır ama 5 tane patron anlaşıp piyasadaki fiyatı belirlerler. Piyasadaki talebe göre ürün üretirler ve fiyatları yüksekte tutarlar. İşte buyurun size. Rekabet yok. Ne rekabeti? İşte böyle devreler, böyle zamanlarda devreye devlet girer. Kamu girer. Ama kamu devreye girerken bir fabrikayı kurar. Birincisi hiç kimseye para yedirmez. İhaleler dürüst olur. Şerefli, haysiyetli, onurlu bürokratlar yapar ihaleleri. Siyasetçi ihaleye karışmaz. Siyasetçi bu ihaleyi yap der, bürokratını görevlendirir. Ondan sonra da bürokratla müteahhidin anlaşıp anlaşmadığı konusunu sıkı sıkı denetler. Ya bizde böyle olmadı ya. İhaleler oldu. Devletlerde ihaleleri çıkaran, yani o fabrikaları, projeleri üreten iktidar sahipleri, üst düzey bürokratlar ve müteahhitler aralarında anlaştılar. 100 liralık fabrikayı 300 lira yaptılar. 200 lirayı da aralarında paylaştılar. Evet, böyle oldu. Ha sonra onun daha beteri oldu. Çok daha beteri oldu. Efendim sol iktidar olursa, ya tamam bakınız Kemal Kılıçdaroğlu'nun şerefli, namuslu, haysiyetli bir adam olduğundan eminim. Hepimiz eminiz değil mi? Kesin eminiz. Bülent Ecevit namuslu, şerefli, haysiyetli değil miydi?
Benim o dönemlerde Bülent Ecevit rahmetlinin başbakan yardımcılığı ve başbakanlık yaptığı dönemlerde bir yazım vardır. Deniz Baykal, Allah'ın uzun ömürler versin, meclis kürsüsünde adımı anarak şöyle dedi. Memduh Bayraktaroğlu diyor ki, yok Ecevit başbakan değildi affedersiniz ama başbakan yardımcısı olarak Mesut Yılmaz hükümetine destek veriyordu. DSP Genel Başkanı olarak. Hükümette de üyeleri vardı zannediyorum. Ben işte o zaman yazmıştım ve Akşam Gazetesi'nde Deniz Baykal adımı vererek dedi ki, Memduh Bayraktaroğlu diyor ki, Ecevit'le Baykal'ı yan yana mezara gömseniz ikisi de yan yana gelmemek için mezarlarını terk eder diyordu. Haklıydı, ben öyle söylemiştim. Sol birbiriyle kavga ettiği için bu dinciler, bu körü körüne radikal milliyetçiler, bu İslamcılar iktidar oldular Türkiye'de. 20 senedir gitmiyorlar. Deniz Baykal'la Bülent Ecevit'in birbirleriyle olan kavgalarından dolayı. Evet, İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ni biz niye kaybettik ya? Biz diyorum, yani sekülerler, yani gerçek demokratlar. Ecevit'le Baykal'ın kavgası yüzünden kaybettik. Aynen böyle oldu canlarım. Öbür tarafta da Mesut Yılmaz'la Tansu Çiller'in kavgası yüzünden kaybettik. Artık bunları unutma değil, her gün hatırlama zamanı canlarım. Demek istediğim şu. Ecevit ve Baykal iktidar olamadılar, doğru. Ama olduklarında da, iktidar ortağı olduklarında da canlarım, sağcı iktidarların önüne geçemediler. Bütün kendi yönetimlerindeki, kendi bakanlıklarının ilgili olduğu kamu fabrikalarına taraftarlarını doldurdular. Belediyeleri kendi partilerinin belediyeleri haline getirdiler. AKP üzerine tüy dikti. O tam bir felaket. CHP'liler ya da SHP'liler neyse ya da DSP'liler belediye başkanlığı ya da bakanlık yaparken partizanlık yapıyorlardı ama kamu kurumunu işgal etmiyorlardı. AKP kamuyu değil bütün devleti işgal etti. Bütün devlet işgal altında. Efendim seçimle geldiler. Seçimle gelmek anayasaya saygılı olmak demektir. Anayasamız olmasaydı sandıktan çıkanlar hiçbir halt olamazlardı. Meclisteki milletvekillikleri bile kabul olmazdı. Onlara milletvekili olma hakkını, yetkisini kim veriyor? Yargı veriyor. Yani hukuk veriyor. Yani anayasa veriyor. Yapmayın. Sandıktan çıkmak bir ülkenin anayasasını ve yasalarını çiğnemek anlamına gelmez. Haydi gelelim tekrar buraya. Buyurun şimdi. Tek başına ülkeyi yöneten bir zihniyet faizleri 2 puan düşürdü. 200 baz puan düşürdü. Dolar fırlar mı? Ya dolar fırlasa ne olur, fırlamasa ne olur? Benim umurumda bile değil bunlar ya. Ya bunlar benim umurumda bile değil. Benim umurumda olan ne biliyor musunuz?
Öngörülebilir bir devlet olmak. Güvenilir bir devlet olmak. Güvenilir devlet insanları tarafından yönetilmek. Özü sözü bir. Avrupa Birliği üyesi olalım diye tam aday olarak bizi kabul etsinler diye 2004 yılında Erdoğan Başbakan, Abdullah Gül Dışişleri Bakanı'ydı. Harika bir iş yaptılar. Bence harika bir iş yaptılar. Pek çoğumuza göre harika bir iş yaptılar. Güpegündüz Türkiye'de havai fişeklerle karşılandılar, değil mi? Ve biz de iyi bir ülke, güvenilir bir ülke, batılı bir ülke olarak yolumuza devam ediyorduk. Sonra işte en son olanları görüyorsunuz. 10 büyükelçi, 10 gelişmiş ülkenin bizimle işi olan, bizden yaklaşık 500 milyar dolar alacağı olan ülkenin büyükelçileri hukuk devleti olun diye son derece nezaket çerçevesinde bir uyarıda bulundular. Adamları perişan ettik. Sadece iktidar partileri mi? Yok yahu, muhalefet partileri de. Yani muhaliflerimiz de güven vermiyor. Ne CHP'si güven veriyor, ne AKP'si güven veriyor. Allah aşkınıza ya, üye oldunuz bir yere. Dediniz ki bizi üye yapın. Vallahi billahi bütün şartlarınıza uyacağız. Aha da imza. İmza da attınız. Attık hep beraber. Bütün bizim adımıza vekillerimiz imza attı. Şimdi imzamızı cayıyoruz, inkar ediyoruz imzamızı. Kabul etmiyoruz diyoruz. Erdoğan da melekler ülkesinden döner dönmez, Angola'dan yani, döner dönmez ayağının tozuyla ağızlarının payını verdi. Bunlar burada istemiyoruz dedi. Bunların burada tutulmaları, beslememiz lüks dedi. Sanki ellerine ceplerine para veriyor. Aslında bakarsanız bu milletin yılda birilerine 2,5-3 milyar lira harcayarak onları sarayda beslemesi çok daha büyük lüks. Çok daha büyük lüks. Kim o birileri bilmem. Ortaya konuşuyorum. Hepinizi sevgiyle gözlerinizden öperim canlarım. Hoşça kalın.